Öncelikle herkese merhaba. Ben Furkan Odabaşı. Radyo Televizyon Programcılığı 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda E-Yayıncılık Kulübü Başkanıyım. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü farkındalık yaratmak için böyle bir sergi planladık. Sözü Çağlar arkadaşıma veriyorum.
Ben Çağlar Özyiğit, Radyo Televizyon Programcılığı öğrencisiyim. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle üniversitemizde farkındalık için sergi oluşturduk. Hocalarımıza, Simge hocamla sağ olsun. Hastalıklarla ilgili farkındalık yaratmak için öğrenci arkadaşlarımızla her hastalığı anlatmak için tanıtıcı broşürler, tablolar yaptık. Hastalıklara dikkat çekmek için. En büyük engel sevgisizliktir. Eğitimde engel yoktur. Herkese teşekkür ederim.
Bugün ikinci katta planladığımız sergimize bütün arkadaşlarımızı bekliyoruz. Hayatı paylaşmak için engel yoktur.